Okey. Sence en iyi rapçi bu sene kim hak etti? Sadece soru soruyorum.
Şimdi ben raple çok ilgili biri değilim. Biliyorsun.
Dışarıdan dinleyici olarak.
Şimdi yakın çevremde hani halihazırda sosyal çevremde olduğu için Ati'nin iyi bir çıkış yakaladığını düşünüyorum.
Evet.
Era yedi diyemiyorum çünkü Era yedi tek parçayla.
En iyi rapçi. En iyi, en iyi rapçi.
Ben Ati'ye verirdim bu sene.
Tamam. Berkcan sen ne düşünüyorsun?
Ya bence Ati'nin albümü son çeyreğe sarktı ya.
Objektif ol.
O yüzden hani bence o daha ortada çıksaydı daha farklı bir hype olabilirdi yazın.
Abi üç yüz küsür milyon stream yapmış amına koyayım ya.
Gene vermezlerdi.
Tamam. Bizim
Gene vermezler bence.
Yok.
üç yüz milyon stream. Ya üç.
abi sen takdim et Atiye o zaman.
Evet abi.
Evet.
Bu ödülün bir
Yılın en iyi rapçisi.
bu, ama ödülün adı ne moruk?
Zarfı açtık falan.
Bu bu altın
Altın top.
Abi ben Atiye dur bunu değil.
<laughs> Altın top.
altın top. Evet, altın.
Ben Atiye bunu değil. Ben Atiye bu amına kodumun digisini veriyorum.
Ballon d'Or.
<laughs>
Yılın rapçisi Atilla Serin alkışlarınızla.
Hadi konuşma yap, konuşma.
Teşekkürler.
Hadi gel.
Konuşma yap. Gerçek bir konuşma istiyorum ama.
Tamam şimdi neredeyim?
O sen dur sahneye çıksın.
Altın şey yani
Arkadaşlar Digi kim, Digi kim? Digi bu ama.
bu arkadaşlar.
<laughs>
Ee, çok teşekkür ederim.
Evet.
Bu ödüle beni
Şakaları da çalıyorsun.